Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün terbiyeli paça çorbası yapacağım. Bunun için iki parça kemikli etim var. Bir parça da kemiksiz etim vardı. Bunu güzel tencereme koydum. Üzerine geçecek kadar da suyunu koydum. Şimdi düdüklümün kapağını kapatıp 3 saate yakın pişireceğim. Şimdi ocağımın altını yakıp etlerimi pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, kemikli etlerimiz pişti. Şöyle bir borcama alıyorum. Çok da güzel pişmiş. Şöyle hemen yere bırakayım. Etlerimizi borcama aldım arkadaşlar. Şurada ayrı bir tencereye süzgecimi koydum. Kaynatmış olduğum etimin suyunu süzüyorum. Şimdi bunu ocağıma alacağım. Kemiklerimi de soğumaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, suyumuzu koydum. Bu kaynarken burada ben de hemen burada etimi ditmeye başlıyorum. Şöyle biraz sıcak. Şunları şurada şöyle, zaten etim lime lime olmuş. Şöyle dideceğim. Bütün etlerimi aynı şekilde arkadaşlar küçük küçük dideceğim. Şimdi şuradaki etlerimizi alıyorum. Şöyle kenara. Sıcak olduğu için şu an elimi değmiyorum arkadaşlar. Şöyle küçük küçük. Şu kemiği hemen kenara alayım şöyle. Şöyle şuradaki parçaları alıyorum. Kemik bayağı ayrılmış etten. Şöyle şunları da hemen alıyorum. Evet, suyumuz kaynadı. Şimdi etlerimi atıyorum arkadaşlar. Dikmiş olduğum etlerimi. Etlerimi de attıktan sonra şöyle 6 diş sarımsağım vardı. Hemen onları rendeliyorum. Şöyle hemen kenara alıyorum.
Şimdi rendelemiş olduğum sarımsaklarımı da ekliyorum arkadaşlar. Şöyle bir karıştırayım. Çorbam burada kaynarken hemen ben de yan tarafta terbiyesini hazırlayacağım. Arkadaşlar terbiyesi için de çorba kasesiyle birlikte bir çorba kasesi yoğurdum vardı. Onu büyük bir kaba alıp iyice çırpıyorum. Bir tane yumurta sarım var. Onu ekliyorum. Şöyle 2 yemek kaşığı da unum var arkadaşlar. Onu da ekliyorum. İyice çırpıyorum. Hemen çırpmış olduğum terbiyeme kaynamış olan çorbamın suyundan ekliyorum. Evet. Bu da çorbamızın kesilmemesi için arkadaşlar yoğurdumuzu ılıtıyoruz. İyi karıştıralım. Topaklanma olmasın. Evet arkadaşlar, 4-5 kepçe kadar çorbamı suyundan koydum. Şimdi terbiyemizi yavaşça arkadaşlar çorbamıza ekliyoruz. Sürekli karıştırarak bu şekilde karıştırıyoruz. 15 dakikada bu şekilde kaynatacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada çorbamız kaynıyor. Çorbamız 15 dakika kaynayacak. Ben de bu arada bir tavaya zeytinyağımı aldım. Üzerine biber yakacağım. Yağımın kızmasını bekliyorum. Üzerine toz biber yakacağım çorbamın. Evet, yağımız kızdı arkadaşlar. Ben toz biberimi ekliyorum. Arkadaşlar ben zeytinyağlı yapıyorum ama siz isterseniz tereyağlı da yapabilirsiniz. Biberimiz de hazır. Hemen altını kapatıyorum. Sosumuz da hazır. Evet, çorbamız kaynadı. Artık altını kapatabilirim. Şimdi arkadaşlar servis kaseme alıyorum çorbamı.
Servis kasemizi aldıktan sonra şöyle 2 dilim limon koyuyorum ve üzerine sosumuzu ekliyorum. Şimdiden yapan herkese afiyet olsun. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.